Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele. Allah birliğine de varalım hele.
Evet, şimdi sıra geldi birlikte. Ne söylüyoruz? Halil İbrahim. Hazırız değil mi? Kıvırcık saçlarına, dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim. Müfreze dağı sarar, dağda kaçaklar arar. Müfreze dağı sarar, dağda kaçaklar arar. Geçit vermez kayalar, hızlan be Halil İbrahim, hızlan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim. Bana ne Yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Ezrail'in gelir kendi, ya efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Ezrail'in gelir kendi, ya dervin efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Hazırız değil mi? Biliyorsunuz zaten sizlere 40 senedir söylüyoruz. Sizlerle bir kadersiz bir adamın parçasını paylaşmak istiyorum. Daha yeni yaptım bu besteyi. Adı Memiş Emmi. Şimdi Memiş Emmi bizim köylü. Ama fukara mı fukara, ama başına öyle şey geliyor ki. Şimdi dinleyeceksiniz.
Bizim köyün meteliksiz memişi, doya doya yiyemedi yemişi. Feleğine ters giderdi her işi, Memiş emmi çekti çekti ölmedi. Memiş emmi çekti çekti ölmedi. Yazın karpuz yüklü kamyondan düştü, koca iki teker üstünden geçti. İlaca benzetti dedete içti, Memiş emmi çekti çekti ölmedi. Memiş emmi çekti çekti ölmedi. Duttan düştü bel kemiği kırıldı, kafatası yedi yerden yarıldı. Sınıfçılar geldi bir bir sarıldı. Memiş emmi çekti çekti ölmedi, ölmedi. 7 sene ağrı çekti basurdan, oturunca kalkamazdı hasırdan. İç güveysiydi farkı yok esirden. Memiş emmi çekti çekti ölmedi. İt ısırdı 40 gün yaptılar aşı, sanırsın Ezrail bunun kardeşi. Üstüne devrildi değirmen taşı. Memiş emmi çekti çekti ölmedi. Memiş emmi çekti çekti ölmedi. Hastalandı Ankara'ya saldılar. Ölür diye adını çaldılar. Böbreğiyle dalağını aldılar. Memiş emmi çekti çekti ölmedi. İmam mi öyküyü böyle bitirdi. Bitirdi de buralara getirdi. Kötü grip onu aldı götürdü. Sağ olasın Memiş emmi, öldün kurtuldun. Hazırız değil mi? Kesik çayır biçilir mi Trabzon geçilir mi? Bana yardan vazgeçtiler, yardan geçilir mi? Aman desinler desinler, şeker yesinler, herkes sevdiğine vardı desinler. Ankara'nın tren yolu, gahı eğri gahı doğru. Canım benim Anadolu, seven yardan geçilir mi? Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerin köyünde eğlendim kaldım. Bulgur kaynadılar, aman bulgur kaynadılar. Serinde yayladılar vay vay, aman serinde yayladılar. Biz adet böyledir, aman biz adet böyledir. Çirkini ağladılar, aman güzeli oynadılar. Fidayı da Ankaralı fidayı gitti de gelmedi ne fayda.
Dama çıkma başa çık, aman dama çıkma başa çık. Arpalar kara kışık vay vay, aman arpalar karardı. Eğer gönlün varsa, aman eğer gönlün varsa, al bohçanı yola çık, aman al bohçanı yola çık. Fidayda Ankaralı fidayda, düşük oldum girdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda. Uzaktan yakından yuh çekme bana, sana senin gibi baktım yuh. Efendi görünüp poz çekme bana, sana senin gibi baktım ise yuh. Yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh. Mahsuni Şerif'ten başlar asalet, başlar asalet, asillere paydos. Beye nihayet insanlık yolundan döndümse şayet, namussuza boyun büktümüse yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh. Teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum ve gerideki dostlarımı, sanatçı arkadaşlarımı dinlemek için makamıma geçiyorum. Seneye yine burada. Seneye burada yine bu Teke Dağı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.